Allah'ın peygamberinin huzuruna çıktığımı zannediyordum.
Bu sen misin Züleyha?
Bir zamanlar bendim. Ama şimdi bütünüyle sensin. Arada bir Züleyha yok. Onca servetime ne olduğunu sormayacak mısın?
Biliyorum. Hepsi Yusuf'un yolunda harcandı.
O ihtişamlı hayatıma ne oldu diye sormayacak mısın?
İşittim ki hepsini benim yolumda feda etmişsin.
O güzelliğin, o çekiciliğin nasıl kaybolduğunu bana sormayacak mısın? <laughs>
Aşk acısı can yakıcı ve beden eriticidir. Şimdi söyle bakalım. Yusuf'a duyduğun aşk nerede?
O aşk hala yerli yerinde. Onu bütün benliğimle büyüttüm. Gönlümde korudum Yüzarsif.
Seni unuttuysam beni bağışla. İradesi bütün iradelerin üstünde olan beni senden uzaklaştırdı. Benim bir kusurum yok.
Bana bu şekilde şefkat gösteren sen misin yoksa?
Hayır. Sana bu şekilde lütufta bulunan Allah'tır. Sen şu anda biricik Allah'ın lütfuna mazharsın. Ne diliyorsun benden?
Sahip olmadığım ne dileyim? Sevgi istiyordum yanımda. Tanrı istiyordum, huzurundayım. Tek bir arzum var. Yusuf'u görmek. O da gören gözler istiyor. Ama bu da bende yok. Artık göremiyorum seni. Seni göremiyorum.
Eğer sevgilinin gözlerini açacak gücü yoksa, Rabbinin var. Sen Rabbinden dile, ben de dua edeceğim. O dilerse gözlerin açılır.